Elon Musk yapay zekayı Metaverse'de nasıl canlandıracak? Bill Gates nasıl canlandıracak? Ne olarak kullanacak?
Şimdi şöyle bir şey diyelim.
Ne için kullanacak? Telefonu bu kadar bağlayan Metaverse'e nasıl bağlamaz?
Bugün Nuh peygamber 1000 yıldan 50 yıl eksik kavmin arasında yaşadığı Kur'an-ı Kerim ayetlerinde yazıyor mu?
Hı hı.
Yazıyor. Nasıl yaşadı? Hadi buyurun. Nasıl yaşadı? O canlı çiftlerini gemiye nasıl aldı?
Nasıl aldı? Yani Elon Musk yapay zekayı Metaverse'de nasıl canlandıracak? Bill Gates nasıl canlandıracak? Ne olarak kullanacak?
Şimdi şöyle bir şey diyelim.
Ne için kullanacak?
Bugün humanoid teknolojisi var.
Evet.
Bakın 1 0 1 0 1 0 ile giderken yazılık ikilik sistem daha da holograma giderek binariden daha bu sistem 3 boyut, 4 boyut, 5 boyut, 6 boyutlu dijital döneme geldik.
Hı hı.
Kuantum bilgisayarlarına geldik bu rakamdan çıkıp.
Evet.
Ve öyle bir gerçek hale gidiyoruz ki işte gördüğümüz o rüyanın içerisindeki o gerçekliği yaşamaya başladığımız anda biz bu dünyadan kopacağız demektir. Bunu koparacak olan, şimdi zaten bu dünyadan bizi koparan cep telefonları değil mi? Yolda yürürken bakıyorsunuz insanlar yürüdüğü yola bakmıyor, cep telefonuna bakarak gidiyor.
Evet. İşte dijital bağımlılığı diyoruz ya biz, telefonu bu kadar bağlayan Metaverse'e nasıl bağlamaz?
Bakın, çıkamayacak insanlar evlerinden dışarı çıkacak, dünyayla bağı kopacak.
Evet.
Şimdi düşün, bugün Neuralink projesini incelesinler. Bir de şey var, uyduları Starlink projesi var.
Evet.
Starlink projesi niye var? Bakın bunlar da çok önemli. Bilişimde biz internette eskiden hatırlar mısın? Bir internete bağlayacaksın, cız diye ses gelir, brrrr diye arkadan gelir de bağlar da oradan bir şeylere bakacağız diye uğraşırdık.
Evet. Hı hı.
Şimdi artık öyle bir şey ki neredeyse ışık hızının daha da ötesinde böyle daha bu kadar hızlı.
Küçücük cihazlarımızla bağlanıyoruz. Evet.
Bu ne oldu? 3G, 4G, 5G, 6G, 7G gittiği anda Her şey daha gerçekçi ve daha hızlı olacak. Bunu ne diye yansıtıyorlar? İşte ameliyatta faydaları olacak. Uzaktan ameliyat edebilecekler, robotlar kullanılabilecek falan, bu tarafları anlatılıyor.
Yani bu tarafları anlatılıyor. Evet. Evet.
Ama insanın sağlığına, doğal yapısına nasıl etkisi olacak?
Sağlıkla ilgili teknolojiler.
Bunların için işte bu frekanslar insanı ne kadar bozacak? Cep telefonlarının frekanslarında her tarafımızda görmediğimiz beyin frekanslarımızı etki edecek ağlarla örülüyüz.
Heh, bu çok önemli. Yani ne tehlikesi var diye bazen fütüristlerle tepki veriyor. Yani neden bu olumsuz taraflarını konuşuyorsunuz diye ama beyin nöronlarımıza nasıl etki edecek diyor Olgun Aydoğu da.
Tabii.
Çok önemli bir yerdesiniz.
Bu
Şey zorlama mıydı hocam? Neuralink projesiyle, Starlink düzeltiyorum projesiyle işte insanlara yüklenen bazı terimleri de video paylaşım sitelerinde, sosyal medyada kullanamıyoruz. Çünkü videolara kısıtlama getiriliyor. İnsanların şu son 2 yıllık dönemde zerk edilen bir takım sıvılar üzerinden bir etkileşim yapma amacı taşıdığı o projenin yönlendirme insanları. Hani beyin hacklenebilir mi, <laughs> hacklenecek mi diye konuşmuştuk. Starlink'le bunun yapılma olasılığı çok zorlama bir teori mi? Ne diyorsunuz?
bence
Bir fizikçi olarak ne diyorsunuz?
zorlama olduğunu düşünüyorum. Yani sadece evet yani ama şimdi bu kadara gerek yok zaten.
O sıvıyı anladınız değil mi? Evet. Sıvının içeriğini diyeyim.
Şimdi bu aslında nasıl başladı? Çok daha şey işte dünya nüfusunun 500 milyona düşürme projesi, bu işte Stonehenge gibi o şeylere dikmeler, sütunlar dikildi dünyanın belli tarafına.
Evet. Sahip. Hı hı.
Orada işte 500 milyona düşecek. Arkadan Denver Havalimanı'ndaki o kıyamet senaryoları,
Evet. 2095'te açılacak kapsül.
akabinde Bill Gates'in almış olduğu patent, akabinde pandeminin çıkması, şimdi kıtlığın gündeme gelmesi,
Bunların hiçbiri tesadüf değil.
onunla beraber onu bırak işte Konstantin'e bir atıfta bulunup Elon Musk kendi adını oraya koyması, işte dün de Papa'yı ziyarete gitmesi ve bu
Şey de vardı. Tebeşir tozu ile güneşi karartması, o da alamet inancına alakalı bir şey değil mi?
o ayrı. Yok şu yani onunla değil de şimdi
Güneşin kararması geçmiyor mu hocam? Dünyanın karanlığa gömülmesi, hani onu canlandırma.
yok yani o orada güneşi karartmayacaklar ki yani sadece O alanda azaltacak. Güneşi kararttığı zaman dükkan insanların dünyada birçok şeyin bitmesi demek.
Tamam. Yani hayır o
Güneş komple öyle karartmayacaklar.
evet ama yani o canlandırma yaparak o ayeti tıpkı dijitalde üçlemeyi gerçekleştirmeye çalışıyor görüşünüz gibi. Bunu da canlandırıp güneşi karartmayı canlandırıp alametlerden birini gerçekleştirme düşüncesini taşımıyor mu? Mesela böyle bir görüş var çünkü.
Yani onu başka şeylerle de yapabilirler.
Hmm.
O çok önemli değil. Asıl konu en son ne diyordum orada unuttum ben şimdi. Yani bu arkadaşlar
Hı.
kutsal metindeki vahiy bölümündeki konuları ya da İncil'den bazı bölümleri hayata geçirmeye çalışırken bunu teknolojik olarak arkasındaki yani mucizeleri gerçekleştirmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Bugün mucize diye okuduğumuz şeyleri yapmaya çalışıyorlar. Mesela ben sana şöyle söyleyeyim. Musa peygamber denizi yardı değil mi?
Evet.
Bugün deniz yarılabilir mi? Yarılabilir. İkiye ayırabilirsin. Termonükleer füzyon reaktörü, hatta denizi bırak suyu atomlarına ayırıyoruz.
Hı. Evet.
Değil mi? En basiti herkes evinde deney yapsın. Plastik bir tarağı alsın, saçına sürsün, yünlü bir şeyi sürsün. Çeşmeden akan incecik bir suya çok az böyle sicim gibi aksın, yaklaştırsın.
Hı hı.
Su böyle yamulacak. Şimdi bunun daha güçlü bir reaktör olarak yaptığını düşünürsen suyu da ikiye, denizi de ikiye yararsın. Bugün Nuh peygamber 1000 yıldan 50 yıl eksik kavmin arasında yaşadığı Kur'an-ı Kerim ayetlerinde yazıyor mu?
Hı hı.
Yazıyor. Nasıl yaşadı? Hadi buyurun. Nasıl yaşadı? O canlı çiftlerini gemiye nasıl aldı?
Nasıl aldı?
Sadece bu Kur'an-ı Kerim'de değil. Mesela İncil'de de Nuh peygamberin, kutsal kitapta da Nuh peygamberin işte uzun ömürlü olduğu orada da yazar.
Yani bildiğimiz insan ömründen çok daha uzun oldu.
Evet. Uzun yaşadı. Zaman boyut farkları, bunları görüyoruz bakın.
Hı. O evet.
Şimdi bunları biz hep mucizeler diye okuduk.
Şimdi mucizeleri bilimle bir şeyleri yapmaya çalıştığında, bilim bunu gerçekleştirmeye çalıştığında, mucize nereye kadar mucizedir? Arkasında nasıl bir şey olduğunu, nasıl bir bilim olduğunu anlamadığımız zaman mucize gelir. Ben size desem ki yarın yağmur yağacak. Hatta öyle bir yağmur yağacak ki seller götürecek burada dediğimde ve yarın bu olduğunda senin benim ağzımdan çıkan bu sözü neye istinaden söylediğimi bilmezsen bunu mucize olarak nitelendirirsin.
Hı hı. Hı. Evet. Çok kahince bir öngörü olarak gördüm. Böyle, evet, öyle bir özellik atfediyor.
Kahin olarak. Ama bilim bunu gördüğünde ve söylediğinde artık
Meteoroloji oluyor o zaman.
evet, meteoroloji oluyor.
Bilimsel bir tarafı oluyor. Evet.
Ve bu meteoroloji olduğunda senin bunu kutsallıktan çıkartıyorsun o zaman. Peygamberlerimizin gerçekleştirmiş olduğu mucizeleri bugün insanlar bilimle gerçekleştirmeye çalışıyor. Ve bu bilimle gerçekleştirmeye çalıştığında ve bunu gerçekleştirdiklerindeki en büyük tehlike, peygamberlerin kutsal kitapta yazılanlar aslında bunlar, bunlar, bunlardı.
Ne olacak?
Ve inançların üzerinden insanların yeni bir din, yeni bir dünya düzeni, yeni bir mesih kavramı, işte bu kavramın tepesine de yapay zekayı oturtacaklar.
Hı hı. Yani şöyle bir tablodan mı bahsediyorsunuz hocam? Çok çarpıcı gerçekten. Metaverse'de veya diyoruz ki hologram teknolojisiyle, ama teknolojiyle Mesih'i canlandırmak, insanları böyle etkilemek. Mesela Kızıldeniz'in yarılması örneğini verdiniz. Teknolojik bir takım gereçlerle bunları canlandırmak ve demek ki kutsal kitaplarda mucize olarak anlatılanlar işte bugün bu şekilde yapılan olaylardır diye tanımlayacaklar ve insanların gözünde bir yüceliğe sahip olacaklar ve dijital bir din geliştirecekler. Doğru mu anladık net bir şekilde?
Tabii yani çok, yani tweetle
Dijital Tanrı, dijital Mesih, dijital din asıl hedef.
geçmiş tarihte yaşanılan olayları Elon Musk şöyle düşünüyor. Bence böyle düşünüyor.
Teknolojiyle yapıldı mı diyor.
Şöyle diyor. Hayır, geçmiş tarihteki mucizeleri Musk gerçekleştirmeye çalışıyor.
Denizi de yarıp bunu şovunu da yapabilir diyorsunuz yani.
Yani şimdi bugün Mars'taki yaşam kurup insanları oraya taşıması Nuh'un gemisi değil midir?
<coughs>
Çok ilginç.
İnsanları oraya, orada bir hayat kurması.
Burada kıyameti kopartıp onlara inancı, Tanrı'yı kıyamete zorlama diyoruz yani evangeliste.
Hayır yani şimdi
Kıyameti getirip insanları kurtarıp oradan soyun devam etmesi.
Nuh'un gemisine baktığın zaman Nuh'un gemisi ne yapmıştı? Bütün canlı çiftlerini aldı.
Canlılardan, evet.
Daha sonra şimdi biz o gemiyi, affedersiniz, nasıl algılıyoruz? Nuh'un gemisini tahtadandı. Ondan sonra resimlerde öyle yapılıyor. Hadi hayvanları topladı.
Bütün canlılardan.
Ya arkadaş, bugün İstanbul Boğazı'nda hafif bir fırtına kopsa o koca transatlantikler karaya vuruyor. Biz dünyanın tufanın kopmasından bahsediyoruz.
Ki bölgesel bir tufan değil. Yani o anlatılan da kutsal.
Böyle dünyanın yani hiçbir canlı kalmayacak kadar, bugün tsunami oldu işte Aceh'te olan tsunamilerde koca transatlantikler ters dönüyor, vuruyor karaya. Bunun önünde hiçbir şey durmuyor. Şimdi bırakın, peki geçmiş ilkeldi de. İlkelse demir çağı ve daha geriye gidiyoruz değil mi? Daha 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 geriye gidiyoruz. Nuh'un gemisi nasıl olabilir? Motoru var mıydı? Buharlı geminin icadının tarihi belli.
İşte o.
Şimdi geçmişi nasıl yapacağız? Nuh'a geminin yapılışını kim öğretiyor? Melekler öğretiyor. Şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın.
Hı hı.
O gemiyi niye aradılar bu kadar? Ya dediler böyle bir tufan var. Bu tufandaki gemi tahtadan şundan bundan olması mümkün değildir. Ya da bunu daha da yumuşatmaya çalıştılar. Tufan senaryosu aslında bölgesel olmuştur. Bölgesel olduğu için o bölgedeki canlılar ölmüştür diye yorum yapmaya çalıştılar. Değil. İbrahim Peygamber'in sofrasına melekler geldiği zaman İbrahim Peygamber meleklerle olduğunu anlıyor mu? Elçi diye geçiyor keza.
Hı.
Anlamıyor. İnsan kılığında geliyor.
Çünkü insan görünümünde.
Biz geçmiş tarih, Nuh'un 950 yıl kavminin arasında kalması, daha bununla ilgili birçok mucize var. İşte 1000 yıl bir güne eşittir, 50 bin yıl sürende bir günde iner ve çıkarlar.
Bu da zaman boyut kavramını anlatıyor.
Ve bu da çok fazla. Üçüncü kitabını sırf bunun üzerine yazıyorum. Beyza, daha detaylı anlatacağım çünkü bunu.
Hı hı.
Aslında Anatola'da da anlattım bunları. Anatula ile beraber üçüncü kitabı aynı anda çıkarmayı tekrar düzelterek, çünkü onu yazalı kaç sene oldu. Üzerine birkaç düzeltme.
15 sene oldu. Hala içindeki konular konuşuluyor. O ayrı ama genişletmek de gerekiyor hocam, haklısınız.
Beraberinde ve
Ulaşamayan Anatula artık bulunmuyor çünkü. Şöyle göstereyim.
tekrar çıkacak o. Tekrar çıkacak.
Wormhole üzerindeki değil mi?
Var mı?
Evet.
Maalesef, maalesef derken arayanlar için söylüyorum. Anatuğ'da kolay bulunan bir kitap değil ama hoca hep bunun müjdesini veriyor son zamanlarda. Genişletilmiş baskı için çok yoğun çalışma içerisinde gece gündüz gerçekten.
Şimdi şöyle bir şey de var. Geçmişi işte biz böyle hurafelerle değerlendirip, mucizeleri sihirle değerlendirip ve
Sihir değil de mucize tanımı biraz daha tabii.
sihir diyenler de oluyor çünkü mucizelere. Kur'an'da mesela Musa peygamber asasını attığı anda onun yılan olması, Firavun'un da attığının yılan olması, onu yemesi mesela o bir mucize. Ama bugün böyle bir şey yapsa David Copperfield, anlatabiliyor muyum? Bunun arkasında mutlaka bir şey vardır der. O dönemde bunlar Allah'ın peygamberlere vermiş olduğu bu yetki, yani şöyle söyleyeyim. Bir de araç da var mesela.
Külli şeyin kadir.
Tabutu Sekine var. Yani baktığın zaman nehri onunla geçiyor. Sadece Kur'an-ı Kerim'de değil, Tevrat'ta da anlatılan, Hezekiel bölümünde anlatılan konular oldukça ilginçtir. Mesela Tabutu Sekine,
O cihaz değil mi? Yuvarlak dairesel cihaz.
Kur'an-ı Kerim'de Tabutu Sekine'yi melekler taşıyor. Yani biz geçmiş tarihi anlarken, nasıl olduğunu düşünürken Musk, Gates bunları teknolojiyle gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Ve gerçekleştirdiklerinde bunun başına da dijitali koyduğunda işte diyecekler ki yapay zeka aslında yeni bir dine, bu mucizeleri gerçekleştiren kişileri artık Mesih mi ilan ederler, ettirirler, yeni bir din mi ortaya çıkartırlar, dünyadaki insanları artık böyle bir şeye mi inandırırlar?
İnsanlık ne yaptı?
Ama bunu yaparken de sizi, insanları bambaşka bir dünyada uyandıracaklar.
Evet.
Bambaşka bir dünyada, bambaşka bir gerçekliğe doğru. İşte bu sefer çok konuşuldu. Bütün dünyayı, dinleri bitirecekler. Tek dinle çıkıyor.
Yeni bir, evet, tek tek.
Yeni bir din çıkartacaklar vesaire yok.
Devlet yok.
Devlet yok, ortak para birim, para ortadan kalkacak falan filan.
Evet.
Bakıldığı zaman önümüzde böyle bir süreç var.
Böyle bir süreçte ne kadar telefona bağımlıysak Metaverse'e biz kendimiz için değil artık bu 10 yılda mı gerçekleşir, 20 yılda mı gerçekleşir? Belki 50 yıl sonra bu videolar kalırsa bizim mesajlarımız ya da 100 yıl kalırsa bu mesajlarımızı o dönemin insanlarına verelim. Böyle bir geleceğe gidiyor onlar. Nasıl bir gelecek beklediklerini görüyoruz ve bunun tehlikeli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Allah bizi bu dünya üzerinde yaşamamız üzere bu doğada, bu doğaya uyumlu olarak doğduk.
Hı hı.
Ve bu doğaya uyumlu olarak besinlerimizi alıyoruz. Bu doğaya uyumlu olarak, bu çünkü buna mizanı var. Bu doğanın bir insanlara bu dünya yapısına uygun şartlarda biz yaşıyoruz. Ve kendimizi buna göre insanoğlu geliştirdi. Bugün çinko hapı alıyorsun, demir hapı alıyorsun vesaire alıyorsun. Neden alıyorsun? Çünkü o besini yeterince almazsan o madenler senin toprağında var. Sen o vitamini alamıyorsun.
Aslında var. Evet.
Niye alamıyorsun? Çünkü ilaç sektörü sana o demiri verecek. İlaç sektörü o demiri sana vermesi için, çinko hapını, demir hapını vermesi için senin topraktan çıkarttığın o vitamini bozacak.
Ya da toprağa basmaktan uzaklaştıracak.
Vitamini bozacak, GDO'yu çıkacak.
Evet.
Sokacak ki sen o vitaminleri alamayasın, üretemeyesin. Toprağına sahip çıkamayasın.
Topraktan. Hı hı.
Bunlara geniş çerçevede baktığımızda nasıl bir plana doğru gidiyoruz? Nasıl bir geleceğe doğru gidiyoruz? Ve bunun arkasında ne var dediğimiz zaman işte bu kadim metinlerden güç alıp geleceği şekillendirmek isteyen kişileri görüyoruz. Ve bu kişilerin sembolizmine baktığımız zaman karşımıza çıkan kişiler belli. Bu programı da onlarla başladık. Cümlelerimi de böyle bitireyim Beyza'cığım.